Sevgilim terk etti, geri döner mi? Bekle bekle, ne olacak böyle? Üç gün oldu, iki gün oldu, beş gün oldu. Herif gelmiyor ya da adam yok. İşte ya da kız dönmüyor. Ne oldu? Olan şu arkadaşlar. Hmm, bir kere bir insan sizin hayatınızı tercih etmiyorsa, artık sizi istemiyorsa kesinlikle onu gözden çıkartın. Çıkarttığınız noktada zaten o böyle abuk sabuk bir halle ne olduk lan diyecek. Devamlı arıyordu, soruyordu, ilgileniyordu. Ama yok, birden pat diye kesti, bu sefer merak etmeye başlayacak. yedi sekiz günden sonra zaten derler ya hani artık e, ilişki soğur, bir daha dönmez falan filan, değil aslında. sekiz dokuz günden sonra karşı taraf, sizi terk eden taraf muhtemelen değersiz hissetmeye başlayacak. Ana devamlı arıyordu, soruyordu, muhabbet ediyordu. Arama kardeşim istemiyorum dediğimde pat bir daha arıyordu. Ya bir daha düşün falan filan. Siz ne yaptınız? Pıt diye kestiniz. Ne yaptı bu? Eşekten düşmüşe döndü mü? Bir döndü böyle. Ayıktı. Hayırdır lan, birisini mi buldu acaba? Aklına birisi mi girdi? Tam böyle kunduzlar vardı ya kenarda bekleyen. Onlardan biri mi yürümeye başladı acaba? Niye bu bana ilgiyi kesti birden diye. Hayatında onun bir başkası olma ihtimali bile olsa aklına düşersiniz.